Ben kırk iki yıl çalıştım. kırk iki yıldan sonra emekli oldum. Genelde e, İskenderun'da hep çalıştım. İskenderun'un okullarında çalıştım. Sadece bir sekiz yıl Payas Endüstri Meslek'te çalıştım. Öğretmenler Günü e, başlangıcı zaten bin dokuz yüz seksen yılında başladı. Benim göreve başladığımda başlamıştı. Güzel bir şey. Öğretmenlerin anılması kadar güzel bir şey yok. Öğretmenler ülkemizin geleceği, gelecekteki insanları yetiştiren insanlarımız, öğretmenlerimiz, meslektaşlarımız. Meslektaşlarımızın mutlu olması geleceğin iyi olması anlamına gelir.
Öğretmenler Günü'nde kırk iki yıl İskenderun'da çalıştım. Ee, benim şanslarımdan bir tanesi de kendim mezun olduğum lisemde göreve başlamaktı. kırk iki yılın sonunda emekli oldum. Öğretmenler Günü tüm öğretmenimize, genç öğretmenimize, lerimize hayırlı olsun. Özellikle genç öğretmenlerimizden şunu dilerim. Maddiyatla bakarlarsa bu işin sonu gelmez. Öğretmenlik kendini her şeyiyle buna adamaktır. Ben şu anda kırk iki yıl sonra da dahi sanki ilk gün göreve başlamış gibi heyecanla bugün şeref madalyamı alıyorum. Ee, tüm öğretmenlerimizin başta baş öğretmen Mustafa Kemal olmak üzere tüm öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü kutlu olsun.
Ee, kırk dört yıl öğretmenlik hayatımdan sonra Şubat ayında emekli oldum. Ee, insan yetiştirmek çok ayrıcalıklı e, bir görevdir. Ee, ben aynı zamanda metal teknolojisi, yani sanata yönelik e, bir öğretmen ol-, olarak öğrenci yetiştirdim bugüne kadar. Yüzlerce, binlerce öğrenci yetiştirdim. Diyarbakır Endüstri Meslek Lisesi'nde başladığım görevim bin dokuz yüz seksenden bu yana İskenderun Endüstri Meslek Lisesi'nde kırk dört yıl üzerinden sona erdi. Tabii öğretmenlik bitmez, bir hayat boyu devam eden bir görevdir. Ee, bu vesileyle başta Gazi Mustafa Kemal Baş Öğretmenimiz Atatürk olmak üzere tüm öğretmenlerin, e, Öğretmenler Günü'nü kutluyorum.
Göreve yeni başlayan öğretmenlere söylemek istediğiniz bir şey var mı?
E, Atatürk ilkelerinden ayrılmadan, e, mesleklerini kendi vicdanları ve yeteneklerini öğrencilerine kadar yansıtırlarsa, e, memleketin yükselmesi, geleceğe yönelik, e, çok doğru işler yapmış olurlar.
yirmi dört Kasım bin dokuz yüz seksen bir yılında Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ümüzün baş öğretmen ilan edilmesiyle doğumunun yüzüncü yılında Kabul edilmesiyle bugün kırkıncı yılını idrak ediyoruz. Geleceğimizin, e, gelecek nesillerimize ışık tutan tüm öğretmenlerimize fedakarca e, davranışlarından, özverili çalışmalarından dolayı önce ilçemizde, sonra ilimizde ve Türkiye'mizde görev yapan tüm öğretmenlerimizin yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü'nü canı gönülden kutluyorum. Kendilerine yapmış oldukları bu özverili çalışmalarından dolayı da şahsım ve şehrin adına teşekkür ediyorum. Çünkü İskenderun'da yaklaşık olarak yüz otuzun üzerinde e, okulumuz mevcut. Eğitim öğretim gören yaklaşık üç bin yedi yüze yakın da eğitimcimiz var. Ee, dediğim gibi tüm öğretmenlerimizin bu fedakarca, özverili çalışmalarından dolayı hem kendilerine teşekkür ediyorum hem de yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü'nü kutluyorum.
Zaman geçer, her şey değişir. Habere atılan imza değişmez.